Merhaba, Tarotçu Meltem sizlerle. Şimdi yine bir üç burcuya daha bakacağım. Akrep, Yay, Oğlak burcuna bakıyorum. Evet, Akrep burcu için kartlarımı karıştırdım. Ee, birazcık şeyden bahsedeyim mi? Ay tutulmasından, kanlı ay tutulması var yirmi bir Ocak'ta. Yani bu demek oluyor ki iki bin on sekizdeki hesaplar kapatılacak. Bu dönemde uykusuzluk, huzursuzluk, kendini kötü hissetme, geceleri e, kalkıp su içme, e, kuruluk, gırtlakta kuruluk söz konusu olabilir. Bunlar hepsi ay tutulmasından etkilenecektir. E, bu insanlar huzursuzluk olabilir, uyku uyuyamıyorum, dönüyorum dönüyorum uyuyorum diyebilirsiniz. Bu altı ay bir etkisi olacak üstümüzde ay tutulmasının. Zaten altı Ocak'ta biliyorsunuz Oğlak Burcu'nun tutulma vardı. Şimdi tekrar yirmi bir Ocak'taki bu tutulma bizleri çok etkileyecek. Yani güneş tutulması gibi olumlu yönde değil, Aslan Burcu'nda olan bu tutulma e, bizleri nasıl kadersel noktalar olacak. Birisi sizi dolandırmaya mı çalışıyor? Ortaya çıkacak, netleşecek her şey. Yani kararlar alacaksınız. Ayrılıklar, taşınmalar, başka bir şehirde yaşamak istiyorsanız o yaşamaya karar vereceksiniz. Yani netleşecek. Büyük kararlar alacaksınız. Ama ayrılıklarla ilgili. Şehir terk etmek, sevgili terk etmek, eş terk etmek. Ama ayrılıklar nedir? Başlangıçları da getirir devamında. Güzel olacak. Bunlar için kararlar alırsanız hayatınız güzelleşecek. iki bin on sekizde sıkıntı yaşadığınız her şeyi bitiriyorsunuz. iki bin on dokuzda yepyeni bir dünya kendinize kuruyorsunuz. Ee, yeni bir ev olabilir, yeni bir iş olabilir, yeni arkadaşlıklar, yeni çevre. Ama her şey yenilenecek. Eskiler geçmişte kalacak. Yeniler hayatınıza girecek ve çok güzel olacak yenilerin girmesi. Sosyal e, çevreleriniz gelişecek. Venüs ve Mars açısı olumlu yönde olduğu için aşık olanlar daha büyük tutkuyla bağlanacaklar. Farkında olmadan kendilerini bir aşkın içinde bulabilirler bu dönemde. Bu altı ayda etkisi sürecektir. Venüs-Mars açısı olumlu olduğu için yirmi bir Ocak'ta da bunu çok net hissedebilirsiniz. Daha fazla özlem, daha fazla aşk, tutku, heyecan olabilir içinizde. Evet. Ne diyoruz? Akrep Burcu için bakalım. Akrep Burcu için ben kartlarımı kestim. Akrep Burcu bir yirmi otuz Ocak arasında Akrep Burcu arkadaşlarım neler yaşayacaklar? Tarot kartlarımı soruyorum. iki Akrep, üç Akrep, dört Akrep, beş Akrep, altı Akrep, yedi Akrep, sekiz Akrep, dokuz Akrep, on Akrep. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oo, Akrep Burcu.
Akrep Burcu şöyle bir şey var. Sevgilinizle, partnerinizle. Ya ben şimdi uzun süreli ilişkilere de evlilik gibi bakıyorum açıkçası. Benim için imza çok önemli bir şey değil benim kafamdaki zihniyetime göre açıkçası. Yani bir yıl, iki yıl, üç yıllık bir ilişkileri de ben evli gözüyle bakıyorum. Çünkü artık gözünden, kaşından bir o insanın ne demek istediğini anlarsınız. Kağıt parçası diğeri yoksa. Önemli olan ruhun, bedenin aynı insanla bütünleşmesidir. Evlilik böyle bir kavramdır bence. üç senelik bir birliktelikte de artık bütünleşmiştir diye düşünüyorum. Ya da dört sene, beş sene sevgilinizle de olsa ben evli diye partner diyorum, işte siz anlayın. üç aylık, iki aylık ilişkileri ben ilişkiden de saymıyorum açıkçası. Sadece tanıma aşaması diyebilirim. Evet, şimdi böyle ilişkiniz var, sizin ciddi bir ilişkiniz var veya evlisiniz ama zaman zaman aranızda problemler yaşanmış olabilir. iki bin on sekizde çok yaşanmış ama bunların geri dönüşü söz konusu. Mutlu aile, aile kurma, yeniden e, canlanma, yeniden aşkta bir tutku, e, yeniden güzelleşme, parayla birlikte huzura kavuşma, bir yerden gelecek olan para beklentisi. Bunlar söz konusu bu on günlük süreçte Akrep Burcu'nda. Evet, geçmişi bazen özlüyor, bazen geçmişteki sevgili, geçmişteki insanı özlüyor olabilir. Geçmişte belki bir şey yaşadı, çok onu etkiledi. Onları özlüyor ama bugünkü hayatı güzel olacak. Ee, tasa kaygı yapma lütfen. Yani geçmişteki sorunları düşünüp bugünü de kötü olacak falan diye düşünme. Çok güzel çıkmış. Para geliyor eline. Parayla ilgili güzel şeyler. Ee, sorun belki de seninle ilgili olabilir. Yani senin daha fazla çalışmaman mı? Başarılı olmak için biraz da çalışman gerekiyor. Şans gerekir ama çalışma hayatına biraz önem vermen gerekiyor diye düşünüyorum. Biraz tembellik yapmış olabilirsin. Ee, geçmişte aldatılmışsın. Olabilir. Hepimizin yaşamında oluyor böyle sorunlar. Ama bugün güzel olacak. Bu insanla hem de o insanla devam edeceksin yoluna. Bunu söyleyebilirim. Ee, kendi elinde bir takım şeyleri güzelleştirmek. Ama hiçbir çaban yok. Lütfen gayret et. Biraz daha çaba göster. Çaba gösterirsen çok güzel olacağını hissediyorum. Mücadeleyi bırakma. Biraz bırakmışsın. Birazcık bir bıkkınlık, yorgunluk, e, uzaklaşma isteği söz konusu ama şu an zamanı değil. Şu an uzaklaşırsan sıkıntılı günler seni bekliyor. E, mümkün olduğu kadar e, yardımlaş. Yani böyle senin verdiğin, bugün yaptığın işte, e, yaptığın yatırımda ne yapıyorsan, küçük küçük yatırımlar mı bir şeyler yapıyorsun, küçük küçük paylaşımların var ya, bunlar sana daha sonra büyük paralar olarak geri dönecek, merak etme. Hani böyle az az da olsa dağıtıyorsun ya, bunların hepsinin geri dönüşü fazla olacak sana.
Ee, güzel iş ve kariyer anlamında güzel günler seni bekliyor. Sadece kaygılarından kurtul. Kaygı yapma, üzüntü yapma. Her şey güzel olacak. Yani acaba eskisi gibi olur mu? İflas mı ettin? Belki onun korkusunu yaşıyorsun. Yani geçmişte yaşadığın kötü bir şeyi bugün de düşünüyorsun ve bunun kaygısıyla enerji geliyor. Evrenden sana enerji geliyor. Yapma bunu. Ee, her şey senin elinde. Çok güzel olacak. Buna inan. Sıkıntılı bir ayrılık mı vardı? Barıştın. Yani işte neyse sıkıntın, geçmişte yaşadığın ne sıkıntısı varsa artık onunla ilgili geri bir dönüşüm var. Yani kalbinde iyileşme var. İyileştirmişsin kendini, başlamışsın iyileştirmeye. Devam et, duygusal anlamda söylüyorum. Mücadeleyi bırakma. İş ve kariyer anlamında güzel şeyler olacak. Sadece bu dönem küçük küçük kayıpların olabilir. Ama bunun büyük olacağını düşünme. Herkes zaman zaman küçük küçük kayıplar verebilir. Yani küçük küçük kayıplar ver zaten. Başının gözünün sadakası olsun, nazarın olsun. Ee, sağlığına şükret. Elin ayağın tutuyor mu ona şükret. Bu tür şeylere şükredip, güzel şeyleri düşünüp hayatına güzellikleri katabilirsin. Bir şeyin varsa onun için şükredebilirsin. Bence en önemlisi mutlu bir yuvan mı var? Bunun için şükredebilirsin. Güzel yani e, Akrep Burcu bir şeyin şeyinden dönmüşsün. Bir sıkıntıdan geri dönmüşsün. İlişki anlamında, duygusal yaşamda. Güzel, iyi de yapmışsın bunun için. Güven, kaygıyı geride bırak. İş ve kariyer anlamında güven duygusu ön planda olsun. E, mücadele etmeye devam et. İletişimde sorunlar yaşayabilirsin. Sinirlenmemeye, asabi olmamaya, uykusuzluk yapıyor. Belki ay tutulması sende uykusuzluk yapacak. İşte gerginlik yapacak. Lütfen bunlara dikkat et. Bu senin için önemli bir uyarı olsun. Sağlıkta uykusuzluğa dikkat et. Uyku problemleri, gece hayatı, aşırı, alkol alımı olabilir. Aşırıya kaçma. Bunlar önemli yaşamında lütfen e, sağlığına dikkat edersen iyi olur. İletişimi de etkileyecek çünkü bu tür şeyler. Evet. Düzenli, dengeli beslenirsen iyi olacak her şey. Sağlığında gayet yerinde gözüküyor. Ee, dediğim gibi dikkat etmen gereken şeyleri zaten söyledim ama bir şeyin e, dönüşün güzel olmuş yani. Kararların doğru yönde. Bence aynı şekilde devam edebilirsin. Barışma sağlamışsın. Güzel olmuş barışma sağlaman. Geçmişi şifalandırmışsın Akrep Burcu. Evet, bakalım melekler ne diyor Akrep Burcu için? Akrep Burcu arkadaşlarım için. Önderlik et, önden git. Ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Diyorum ya, bir şeyin liderliğini yapabilirsin. Kaygılarından kurtulup önden gidersen senin için iyi olacak her şey. Bakalım eski sevgili dönecek mi? Akrep Burcu için bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ya iki tane kart daha geldi. Bakalım. Kısa yol, kısa yolda bir görüşme. Eski sevgilin başka birinin hayatına katmış olabilir. Güzel muhabbet, keyifli muhabbet. Belki mesajlaşma, kısa mesaj, bir şeyler söz konusu. Ama bir kısa yol yapacaksın bununla ilgili, eski sevgilinle ilgili. Sohbet, güzel sohbet, hoş sohbetler çıkmış ama geri dönecek mi bilemiyorum. Yani aşk yok. En azından arada aşk yok eski sevgilin varsa. Gittiyse, hani böyle eski sevgili derken aradan üç ay dört ay geçmiş ilişkilerden için bahsediyorum. Sohbet edebilirsin. Belki bir yere gelsin, görürsün. Kısa yol yap- yapınca. Yani kısa bir yer dediğim evden çıkarsın işte bakkala giderken görürsün gibi bir şey. Kısa yollarda, yol ağızlarında görüşme olabilir. Bir yere gidersin, bir yerde karşılaşma olabilir ama hoş sohbet, şey yok. Hmm, ne denir? Aşk ya da tutkulu bir görüşme söz konusu değil. Evet, bakalım Akrep Burcu için iş diyoruz. Ha, hayalin, hayallerin varmış ya, bu hayallerin için adım atma zamanın gelmiş artık, bunu söylüyor. Ve aşk dedim, yaşama amacını düşün diyor. Yani diyor ki bugün aşkın için ne yaptın? Önce onu düşün. Bence bir şeyler yap. Artık kesenin ağzını aç. Aşkın için bir şeyler yap. İyi olsun diye mücadele et. Zaten etmişsin ya. Biraz daha biraz daha verici olursan daha iyi olabilir. Evet, bakalım sağlık. Diyor ki yanlış şeyler yapıyorsun. Hayatını gözden geçir. Yani doğru doğru sağlıklı beslenmiyorsun dedim ya, hani o demin de söylemiştik zaten. Bu senin için önemli. Evet, Akrep Burcu'na baktık. Yay Burcu arkadaşlarım, bakalım neler yaşayacaklar Yay Burcu için. Tarot kartlarıma soruyorum. yirmi otuz Ocak Yay Burcu arkadaşlarım neler yaşayacaklar? Hep birlikte Yay Burcu için kartlarımızı kesiyoruz. Bakalım Yay Burcu bir, Yay Burcu iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yay burcu arkadaşlarım. Evet, bakalım. Yay burcu arkadaşlarım bakalım neler yaşayacaklar. Tarotçu kartlarımıza soruyoruz. Yay burcu, Yay burcu üç, Yay burcu dört, Yay burcu beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yay burcu, Yay burcu, Yay burcu. Evet, o Yay burcu biraz sıkıntınız var. Gece yatarken ağlıyoruz, üzülüyoruz. Ben aldatıldım, ben mutsuzum, aşk hayatında derbederim diye. Ya da bir daha hiç aşık olamayacağım, gelmeyecek, gitmeyecek, geçmişte kaldı sevgilim, aşkım geçmişte kaldı, ben bir daha hiçbir zaman aşık olamayacağım gibi düşünceler söz konusu. Ama böyle düşüncelerden bir an önce kurtuluyoruz. Çünkü romantik bir görüşme sizi bekliyor. Evliyseniz de romantik bir gece olabilir. Ya da partneriniz varsa romantik, romantizm, güzel sözler duyabilirsiniz karşı taraftan. Bu size iyi gelecek. Ama siz genel anlamda on günlük süreçte ay tutulmasında etkisiyle biraz sıkıntı, gerginlik, ruhsal problemler, gece uykusuzluğu, bunların hepsini yaşayacaksınız. Kalbinizde bir kırıklık ya da üzüntü, bir acı, hani bir bazen acı hisseder insan kendinden, böyle bir der ki içim acıyor, böyle e, aklıma geliyor, içim acıyor ya da o insanı düşünüyorum, acıyor kalbimden. Bu tür şeyler söylemeniz olası. Ee, özellikle bu on günlük süreçte yani içinize kapanmanız söz konusu ama ne diyoruz? Sosyalleşin çünkü etrafınız tarafından seviliyorsunuz. Para da sizi seviyor. Para da kazanacaksınız. İş ve kariyer anlamında güzel beklentiler, güzellikler var iş ve kariyer anlamında. Ee, bir kurs mu? Bir şey, bir şeyde bir, bir noktada başarısız olacaksınız. Yani başarısız olduğunuzu fark edip o kapıdan geri döneceksiniz. Bir şeye mi başladınız bilmiyorum. Belki e, sizin dalınız olmayan bir şey, kariyerinizle ilgili olmayan bir şey ama ben bunu yaparım diye bir şeye atılırsınız. Belki işte şöyle bir şey, hmm, e, nasıl diyeyim? Manav değilsin de manavda portakal satmaya çalışıyorsun gibi düşün. Ama başarırım belki bir ihtimal diyorsun ama başarısız olduğunu görüp vazgeçeceksin bu işten. Artık yani kendi işine odaklanacaksın. Kendi yapabildiğin şeye odaklanıp para kazanacaksın. Kariyerinde yükselmen söz konusu. Ama bunun için iki tane erkeğin desteği olacak sana. Evlilik hayatında kötü gidiyor. Aşk hayatında kötü gidiyor. Ama bu ileride kötü gidecek anlamına gelmiyor. Bugün ağlamaların, bugün duaların e, duyuluyor. Melekler bunu duyuyor ve sana yardımcı olacaklardır. Evet, sıkıntılı günler senin bekliyor. on günlük süreçte de sıkılacaksın. E, kalbinde acılar olacak. Üzüntüler, kederler, gözyaşı. on günlük süreçte olacak. Ama bu senin para kazanmana engel olmayacak. Bunu söyleyebilirim. İş ve kariyer anlamında engel olmayacak. Sen iyi noktalarda olacaksın. Sadece geceleri yalnız kalınca yaşadığın duygusal durumdan bahsettim. Onun dışında e, aşk yaşamında yani iniş var. Aşk yaşamın out. Anlatabiliyor muyum? Ama para yaşamın güzel. E, sağlığında bu nedenle birazcık sıkıntılı. Romantik bir gecede yaşayabilirsin. Bence seni seven insanlara e, kulak ver. Geçmişi unut. Geçmişteki insanları artık unut yani. Sil tamamen. Engelliyor musun? Ne yapıyorsun bilmiyorum. Tamamen silersen huzura kavuşacaksın. Bunu görüyorum. Düşünme geçmişe. Bakalım şimdi melekler ne diyor Yay burcu için? Yay burcu arkadaşlarım için. Evet. Kalbindeki sorunun cevabı evet. Yani o, o beni seviyor mu diye mi sordun şu anda? Ne sorduysan. Evet, o seni seviyor. Evet, güzel olacak her şey. Bakalım geri dönüş var mı Yay burcu? Eski sevgilin sana geri dönecek mi? Eski sevgili dönecek mi? Eski sevgili dönecek mi? Eski sevgili dönecek mi? Ağladığınız için eski sevgili dönecek mi diye uzun uzadıya bakmak istiyorum. Oo, büyü var.
Eski sevgilinle hoş sohbetiniz varmış ama büyü var arada. O yüzden eski sevgilinle aranızda büyü olduğu için tartışmalar söz konusu. Hep kavga edeceksiniz. Aranızda büyü yapmışlar. O yüzden ayrılmış olabilirsiniz. Büyü olduğu için de yeniden sıkıntılı kavgalar, görüşmeler var. Dönse bile kavga edeceksiniz. O büyüyü bozdurmanız gerekiyor. Bunu söyleyebilirim. Evet, bakalım. Yay burcu aşk diyelim. Diyor ki bir şey için liderlik yap. Yani o seni aramıyorsa sen onu ara. Ee, bu büyüyü bozmak için ne yapıldı sen biliyorsun. Belki sen yaptırdın. Bilmiyorum. Ama bir arada nuska büyü bir şey söz konusu. Evet, bakalım. Sağlık diyelim. Diyor ki inan. Sağlığına inan, güven ve doktorlara güven. Belki doktorlara güvenin mi yok? Bir şey, bir konuda kaygın var sağlıkla ilgili. Güvenirsen iyi olacak senin için. Kendi kalıplarını kır bu konuda lütfen. Doktor ve sağlık konusunda. Bitkiler iyi geliyor mu diye düşünüyorsun. Ne düşünüyorsun bilmiyorum ama vazgeç bundan. Artık doktorlara bırak kendini. Neyse bu düşüncen. Yay burcu, evet bakalım özgürlüğüne düşkün burçlar. Sağlık dedik. İş diyelim, iş. Diyor ki kendini sev, yaptığın işi sev. Ee, ekstra bir şeyler yapmaya çalışma. Yaptığın işi sevmeye çalışırsan her şey sevgiyle çözülebilir. Yay burcu, sevmediğin işi yapma. Mümkün olduğu kadar sevdiğin işe yoğunlaş ee, ve yapabileceğin şeyi zaten sen göreceksin gerçekleri. Ee, gerçeklerle yüzleş yani. De ki ben bu yönde ilerlemeliyim, bu, bunu seçmeliyim diye kendine iş yaşamında bir şey bul, kariyer koy. Yani hedefler koy. Evet. Yay burcuna baktık. Sırada ne var? Oğlak burcu. Değil mi? Evet. Akrep, yay, oğlak. Oğlak burcu için bakalım tarot kartlarım ne söylüyor? Oğlak burcu arkadaşlarım için tarot kartlarımı soruyorum. bir Oğlak, yirmi otuz Ocak, bir iki Oğlak, üç Oğlak, dört Oğlak, beş Oğlak, altı Oğlak, yedi Oğlak, sekiz Oğlak, dokuz Oğlak, on Oğlak. Şimdi arkadaşlar on iki burca da enerjim gitmeden, burada bir enerji alıyorum çünkü ben. O enerji gitmeden bakmak istiyorum. Amacım o, hem astrolojik anlamda hem tarotlarla birlikte. Şimdi o nedenle hani şey yapmayın. Hmm, bazen dilim sürçebilir. Hani onlara lütfen takılmayın. Gerçekten de zor oluyor on iki burca birden bakması. Evet, bakalım Oğlak Burcu için. Sabırlı ol diyor Oğlak Burcu. Sabırlı olman gereken bir dönemdesin. Sabredersen adalet yerini bulacak. Her şey yer yerine oturacak. Evrende bazı şeyleri sabredince elde edebiliriz arkadaşlar. Ama e, şeytani düşüncelere karşı lütfen dikkat et. Şeytan bu hafta ikinci burç olarak Oğlak Burcu'yla da uğraşıyor. Evet.
Oğlak Burcu'yla da uğraşacak şeytan. Lütfen Oğlak Burçları dikkat etsinler. Yani arkadaşlarınızın oyunlarına gelebilirsiniz. Arkadaşlarınız sizi üzebilir. E, dolandırıcılıklara karşı, hırsızlıklara karşı, kötü kelimelere karşı şeytan her şey demektir. Şeytanda bütün kötülükler vardır. Dikkat edelim lütfen. Parasal yönden hırsızlık mı? Bir şey söz konusu. Bunun için çok dikkat edelim şeytani anlamda. Ee, kardeşlerle ilişkilerde, aile ilişkilerinde lütfen küs kalmamaya, iyi olmaya, güzel konuşmaya, güzel hitaplarda bulunmaya dikkat edelim. Çünkü kardeşler aramız bozulursa Oğlak Burcu biz de mutsuz oluyoruz. Bizi de etkiliyor. Onlarla olan diyaloğunuz çok önemli, hayatınızdaki iletişim. Oğlak Burcu aileye düşkündür çünkü. Aileye düşkün olduğu için ne kadar mut, onlar mutluysa siz de mutlu olursunuz. Tembellik yapıyorsunuz bazı konularda. Bir an önce planlı, düzenli hayata atılmanız gerekiyor. İş ve kariyer anlamında bir an önce planlı olmanız gerekiyor. Adalet sizinle e, hak yerini bulacak. Aşk anlamında sıkıntı mı yaşadınız? Haksızlıklar mı yapıldı? Evet yapıldı. Yapılmış görünüyor. E, diyorsunuz bana haksız davrandı o kişi. Ama hak yerini bulacak. Adalet e, sizden yana. Sadece sabırlı olun. Bekleyin. Ne için bekliyorsanız biraz daha beklerseniz ödüllendireceksiniz. Beklemek için sizi uyarıyor kartlar. Diyor ki beklerse olumlu. Sabretmezse, acele ederse bu on günlük süreçte bir takım şeyler için siz ne yaşıyorsanız şu anda bilemiyorum onu ama şahsi açılım olmadığı için genel bir açılım Oğlak burçları için sabır haftası, sabır on günlük sab- sabır bekliyorum. Yani sabrederse muradına erecek diyor. Sadece sabret, yazma, çizme, arama, sorma. Kötü giden ilişkilerini e, haline bırak, doğal haline bırak, zamana bırak, bir takım şeylere düzelecek. Ama zamana bırakmasa, üstüne gidersen her şey kötü olacak. Senin için kötü konuşmalar, aile içi huzursuzluklar söz konusu olabilir. Bunun için kartlar bizi uyarıyor. İş yaşamında, kariyer yaşamında güzel güzellikler seninle olacak. Sadece aşk ve duygusal yaşamda dedim ben, sıkıntılar olabilir. Çünkü sabretmen gerekiyor. Her şeyin bir dönemi var. O dönemi bekle. Evren sana o dönemi sunacak. Ama şimdi değil. Sabret lütfen. Sağlık açısından gayet iyi bir problem gözükmüyor. Evet bakalım melek kartlarımız neler söyleyecek Oğlak Burcu için. Oğlak Burcu arkadaşlarımız için neler söyleyecek melekler. Melekler ne diyor bakalım sizin için Oğlak Burcu arkadaşlarım. Melek kartlarını soruyorum. Oğlak Burcu dileğin oldu. Yüreğindeki gerçekleşti. Bunu bil ve sabret diyor. Diyor ki yüreğindekiler melekler gerçekleştirecekmiş. Ne yapacaksın? Sabredeceksin. Dua et, bol bol sabret olacak. Evet bakalım eski sevgili dönecek mi Oğlak Burcu? Gitti sevgilin dönecek mi? Oğlak Burcu'nun sevgilisi dönecek mi? Oğlak Burcu'nun giden sevgilisi dönecek mi? Giden sevgilisi dönecek mi? Giden sevgilisi dönecek mi? Giden sevgilisi dönecek mi? O hastalanmış.
Hmm. Yani hastalıklı bir ilişki dönmeyecek. Ama sen düşünme. Çünkü hastalıklar var söz konusu. Belki o hasta, belki ruh sağlığı bozuk karşıdaki insanın, bu nedenle dönüş yapmıyor. Ama sabredersen sen kazanacaksın, bunu bil. Bence e, aşk var arada ama şu anda dönmeyecek. En azından bu on günlük süreçte dönmeyecek, bunu söyleyebilirim. Oğlak Burcu için bakalım iş yaşamında ne diyor? Kendin değerlisin. İş yerindekilere de bu değeri göster. Yani bilmeli insanlar, bu insan olmadan biz bu işte başarısızız. Ya da bu, bu insan başarılı. Bunu göstermelisin. Topluma da göstermelisin. Ve ne diyoruz? Liderlik yapman gerekiyor. Liderlik yap. Sağlıkta ne diyoruz bakalım? Gelecek planlar yap diyor ve yaşam amacını düşün. Sağlık için spor yap. Bol bol spor yap. İyi gelecek sana spor. Oğlak Burcu. Evet, ne diyoruz? Aşk dedik mi? Aşk. Hatırlamıyorum. Ben de ne dediğimi hatırlamıyorum. Aşk. Ee, saygılı ol. Karşıdaki insana karşı saygı göster aşkta diyor. Ve bol bol paylaşımda bulun. Yani aşkına e, paylaşımlarda bulunursan senin için iyi olacak. Ben bir daha iş yaşamına bakmak istiyorum. İş yaşamında diyor ki kendine değer ver. Karşıdaki insanların sana değer vermesini sağla. Evet. Oğlak Burcu'na baktık. Şimdi ne kaldı? Kova ve Balık Burcu kaldı. Onlara daha sonra bakacağım. Ne diyoruz şimdi? Akrep, Yay ve Oğlak Burcu'na baktım. Yani diyoruz ki sağlıklı kal, mutlu kal, pozitif kal, yaşama güzel bak, dostluklarla kal. Güzel dostluklar da çok önemli. Güzel dostluklarla kal. Ve burada Tarotçu Meltem'le kal. Hoşça kal.